Süper Lig'de gaü Çetinkaya Binatlı'yı Lefkoşa Atatürk Stadı'nda konuk ediyor. Maçın hakemi Mustafa Öztugay, Engin Akkagün ve Mehmet Tarım yardımcılıklarını yapıyor. Konuk Binatlı takımının vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Ligin son haftasında Sarı Yeşilliler Sarı Kırmızılara karşı Lefkoşa Atatürk Stadı'nda ilk atak Kemal Uçaner'le gelişiyor. Zihninin hareketiyle yerde kalıyor. Gözler Mustafa Öztugay'da oynayın diyor. Şimdi gelişen atak Emre vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika yirmi dört, Emre Özsin'in attığı golle gaü Çetinkaya Binatlı karşısında bir sıfır öne geçiyor. Ercan'ın müdahalesi ama top ağlara gidiyor. Köşe vuruşunu kullanıyor. Seken top, oluşan karambol, Emre'nin vuruşunda top dışarıya gidiyor. İlk yarıda etkili Mustafa Yaşınses ceza sahasında sert bir vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Şimdi gelişen atak Musa ile gelişiyor Binatlı adına. Musa pasında Emek, kalkan bayrak, pozisyon offside. Emek topu ağlara gönderiyor ama gol geçersiz sayılıyor. Pozisyon offside. Bir başka atak gaü Çetinkaya'da Mustafa Yaşınses topla dribling halinde ceza üzerinde sert ve düzgün vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika kırk beş, Mustafa Yaşınses atıyor. gaü Çetinkaya Binatlı karşısında iki sıfır öne geçiyor. İlk yarıda etkili bir futbol ortaya koyuyor gaü Çetinkaya ve iki sıfır öne geçiyor. Mustafa Yaşınses'in golünü bir kez daha izliyoruz. Sert, düzgün ve etkili vuruyor. İlk kırk beş dakikada son anlar. Tunç'la atak gelişecek ve Mustafa Öztugay'ın çalan düdüğüyle ilk kırk beş dakikayı gaü Çetinkaya Binatlı karşısında iki sıfır önde kapatıyor. İkinci kırk beş dakikaya gaü Çetinkaya başlıyor. Gaü Çetinkaya atağı gelişiyor. Ahmet Can sert bir vuruş, kaleci Ercan iki hamlede topa sahip oluyor. İkinci yarıda da etkili gaü Çetinkaya, Mustafa Yaşınses yapılan hareket faul, hemen kullanıyor serbest vuruşu. Emre de bu asisti affetmiyor ve topu ağlara gönderiyor. Dakika elli, Emre Özsin atıyor. gaü Çetinkaya Binatlı karşısında üç sıfır öne geçiyor. İzliyorsunuz, tecrübeli isim yapılan faulü çok erken kullanıyor. Emre Özsin de kendisinin ikinci, gaü Çetinkaya'nın üçüncü golünü Binatlı filelerine gönderiyor.